Hem Mercedes şirketine hem de Mercedes Bankası'na karşı Köln ve Schleswig Yüksek Eyalet Mahkemelerinde iki yeni eşsiz zafer elde ettik. Bu şekilde iki bin yirmi iki senesinde de Mercedes sahiplerinin tazminat haklarını almaları için ciddi anlamda önlerini açtık. Birinci davada müvekkilimiz Zeynel Bey Mercedes G L aracını Mercedes Bank tarafından finanse ederek aldı ve bunun için elli iki bin euroluk sözleşme imzaladı. Avrupa Adalet Divanı'nda bankaya karşı kazanmış tecrübeli bir hukuk ofisi olarak Mercedes Bankası'nın sözleşmesini de inceledik ve hatalı olduğu için feshettik. Schleswig Yüksek Eyalet Mahkemesi'nin verdiği kararla müvekkilimiz Zeynel Bey arabayı bankaya geri veriyor ve düşük bir kullanma bedeli karşılığında ödediği tüm parayı geri alıyor.
Aynı şekilde müvekkilimiz Hasan Bey'in de Mercedes C iki yüz yirmi aracı için tazminat davasını tüm titizlikle yürütüp kazandık. Oberlandesgericht yani Köln Yüksek Eyalet Mahkemesi de aracın diesel skandalından etkilendiğine karar verdi ve müvekkilimize on üç bin beş yüz euro tazminat ödenmesine hükmetti. Değerli Mercedes araç sahipleri, siz de arabanızı ister finanse ederek almış olun, ister peşin almış olun. Gerek diesel skandalından, gerek hatalı kredi sözleşmesinden dolayı hakkınızı aramaktan asla vazgeçmeyin. Mercedes'in yanı sıra Audi, V W veya B M W aracınız varsa diesel skandalından dolayı bizimle irtibata geçip hakkınızı arayabilirsiniz. Ücretsiz bilgilendirme ve her zamanki gibi ücretsiz bir dava süreci için Almanya'nın her yerinden bize ulaşabilirsiniz. Ben Avukat Doktor Şaban Sincar.
Ben Avukat Mustafa Basun.